Planlarımız Ağustos'un ilk haftası faaliyete geçmek yönünde. Bir aksilik yaşamazsak bütün hazırlıklarımız Ağustos'un ilk haftası faaliyete geçmek için hazır durumda. Bizim aslında pandemiyi bekleme ya da pandemiyle ilgili bir planımız yoktu. Ticari şartlarımız bu zamana denk geldi. Fakat pandemi döneminde bir işletme kurup onu bu dönemde açmak gerçekten büyük cesaret ve imkan işi. Dolayısıyla dışarıda baktığımızda şu an gezen birçok otomobil pandemi döneminde gezmedi. İnsanlar evlerinde kaldı. Dolayısıyla bu sektördeki herkes buna bağlı olarak zorlandı. Ama yapacağımız işin de biz hedeflerimiz ve hayallerimizin, projelerimiz biraz bu sektöre fayda sağlayacağına inandığımız için cesaretle girdik bu işe. Sadrettin Şengül Otomotiv'de genel itibariyle otomobil servisleriyle benzer hizmetler verecek. Bir kullanıcının otomobili bir satış noktasına getirdiğinde alması gereken hizmetler neyse hepsi var. Farklı olarak birkaç hizmet sunacağız yine. Bundan önceki işlerimde de ben diğer servislerden ve diğer satış sonrası hizmet noktalarından farklı birkaç uygulama yapmıştım. Burada da mutlaka bunlar olacak. Kapıdan bize müşteri girdiği an kaporta, boya, aracın kasko, trafik sigortası işleri, mekanik bakım onarımı, elektronik bakım onarımı, aksesuar, iç dış boya koruma, araç kiralama, ikinci el araç satın alma, otomobille ilgili A'dan Z'ye her şey diyebiliriz burada sunacağımız hizmetler arasında. Kimi müşteri aksesuarla ilgili bir servis arıyor, kimi müşteri klimayla elektrikle ilgili bir servis arıyor, kaza yaptığında başka bir servis arıyor. Dolayısıyla bizim yeni nesil servisçilik dediğimiz kavram da budur tam zaten. Müşteri servisin kapısına aracı soktuğunda A'dan Z'ye otomobili için talep ettiği imkanları bulabileceği bir nokta olacak burası. Tecrübemiz var. Bundan 5 yıl önce tekrar bunun gibi bir atılım yaptım. İki ortak. Oldukça başarılı bir yere getirdik. Markalaşmıştı. Hani Bursa'da belki ismi söylendiğinde hitap ettiği markaya gerçekten en yakın servislerden biri olmuştu. Dolayısıyla orada biz bir başarıyı kanıtladık. Şimdi bu tarafta ticari olarak işin ticari tarafında tek başımayım. Herhangi bir ortaklığım yok.
Ama bu sefer daha farklı projelerle, daha kapsamlı bir işle oradaki edindiğim tecrübeleri, daha öncesinde edindiğim tecrübeleri tamamını burada müşterilerimize aktaracağımı söyleyebilirim. Çözüm ortaklığına girdiğimiz marka Otogrup. Otogrup birçok örneği olan servis ağı şebekesi kuran bir marka. O da bizim gibi yeni. Onunla birlikte bu çözüm ortaklığına girdik. Otogrup'un Bursa'daki ilk ve tek yetkili bayiyiz. Dolayısıyla ismimiz yetkili servis olarak geçiyor olacak işe başladığımızda. Otogrup'un imkanları çeşitli markaların üst distribütörleriyle anlaşıp araçların garantisi bozulmadan bakım imkanı sunan ama yetkili servisten daha ekonomik çözümler sunan bir servis anlayışı. Ona da yeni nesil servis anlayışı diyebiliriz. Müşterilerin aracı garanti kapsamında olsa bile bize bakıma geldiğinde araçların garanti kapsamı hangi marka olursa olsun garanti dışı kalmayacak. Gerekli kriterler burada zaten yetki belgesi ve kullandığınız parçaların kalitesi. Markalarda otomobili üreten distribütörler kendi arabalarına kullanacak parçaların kalite ve markalarını belirtiyorlar. Siz bu marka parçaları kullanırsanız, ilgili kriterlerdeki yetki belgelerine de haiz iseniz, personeliniz de yetkin olarak eğitimi almış personel ise müşterinin arabasının garanti dışı kalması çok mümkün değil. İzmir Yolu Caddesi üzerinde üniversite tarafından gelirken Özlüce Köprüsü'ne gelmeden hemen sağdayız. Bursa tarafından gelirken de Özlüce Köprüsü'nü geçer geçmez solda kalıyoruz. Ulaşım imkanı kolay. Yakınımızda metro var. Biz zaten müşterilerimize metroya kadar ulaşım imkanı sunacağız. Dolayısıyla bütün müşterilerimizi çay içmeye, kahve içmeye ve bizimle birlikte olmaya bekleriz. Bu yeni nesil servis anlayışının piyasaya çıkma sebebi biraz hanım kullanıcıların, hanım tüketicilerin, otomobil kullanıcıların biraz daha sayısının son dönemde artması. Bunların sayısının artmasıyla sanayi diye tabir ettiğimiz çok küçük mekanlarda artık bakım onarım yaptırmak istememeleri, oraya arabalarını götürmek istememeleri, biraz daha güvenilir, daha marka olan ferah ortamlarda sosyal olarak arabasının bakımı yapılırken vakit geçirebileceği ortamları aramaktan çıktı. Bizim de fiziksel koşullarımız 800 metrekareye yakın mekanik alanda hizmet vereceğiz. Dolayısıyla 800 metrekare mekanik alan, bir o kadar kaporta boya kısmımız olacak. Artı gelecek projelerimiz en üst katımızda 800 metrekarelik bir sosyal alan yaratmayı düşünüyoruz. Bu sosyal alan da şöyle bir şey olacak. Türkiye'de henüz örneği olmayan, hem otomobille ilgili olan arkadaşların bay bayan zaman geçirebileceği, klasik belki de görmekte çok zorlanacakları eski tip yarış otomobillerinin bulunabileceği, artı yarış ekipmanlarını satın alıp Orada keyifli vakit geçirebilecekleri bir ortam hazırlamak hedefimiz. Önümüzdeki yıllar içerisinde orayı da faaliyete sokacağız. Ama şimdilik mekanik bakıma geldiğinde kullanıcılarımız bay bayan ayırt etmeksizin sosyal olarak burada bekleme salonunda internet, televizyon gibi imkanlardan faydalanabilerek zaten kısa sürede süren bakımlarında araçlarını teslim alıp devam edecekler. Bir camianın içindeysen çevreniz de ona göre gelişiyor. Yarış arabaları hazırlama, yarışlara biz de girdiğimizde etrafımızdaki arkadaşlarımızın arabalarına yardımcı olma konusunda ve orada kazandığımız hem mekanik hem teknik tecrübeleri burada ekibimizle birlikte müşterinin arabasına yansıtmaktan çekinmeyeceğiz. Ne kadar bilgimiz varsa hepsini aktaracağız. Bu çünkü bizim buradaki güvenilirliğimiz ve işi ne kadar tecrübeyle yapıyor olduğumuzun bir kanıtı olacaktır mutlaka. Açılış için de şunu söyleyebilirim. Belki de Türkiye'de ilk defa uygulanacak bir sistemle giriyoruz. Bir önceki işletmemde ben yine Türkiye'de ilk ücretsiz ikame araç kampanyasıyla girmiştim. Burada da kredi kartına, kredi kartı olmayan müşterinin ya da kredi kartı almaksızın 12 aya 0 faiz bakım kampanyasıyla, taksitlendirmesiyle giriyoruz. Bu daha önce satış sonrası hizmetler noktasında denenmemiş bir projeydi. Daha önce beyaz eşya alımında, ikinci el otomobil, sıfır otomobilde, ev alımında çok denendi bu kredilendirme sistemi. Ama Türkiye'de ilk defa bir satış sonrası hizmetlerde bu büyük bir finans kuruluşuyla imzaları attık. Umarım bu da Bursa için hayırlı ve bizim için güzel bir proje olur. Biz burada Covid-19 için gerekli olan tedbirler, araç geldiğinde müşterinin elinin dokunduğu, direksiyondan el frenine, iç açma kollarından kapının dış açma koluna, anahtarına kadar gerekli dezenfektasyonu yapıp hem kendi çalışanımızın sağlığı için hem de o aracı tekrar müşteriye teslim ettiğimizde onun sağlığı için iki kere bir dezenfektasyondan geçirme zorunluluğu kendimize sağlık için hissediyoruz. Sosyal medya artık yeni neslin belki de kendi ticaretini yarattığı bir mecra haline geldi. Dolayısıyla orada biz de fiziksel olarak çalışıyor olsak da sosyal medyada fiziksel olarak burada realitede ne iş yaptığımızı göstermenin en iyi yollarından biri. Sosyal medyayı kullanmama gibi durumumuz söz konusu değil. Hatta ilerleyen günlerde mutlaka sosyal medya kullanıcılarına özel kampanyalar, çekilişler ve çeşitli uygulamalarla gündemde oluruz umarım.
Sadrettin Şengül Otomotiv artık araç ve müşteri kabul etmeye başladı mı?
Evet, başladı. Pazartesi günü itibariyle tüm müşterilerimizi, tüm marka araçları marka gözetmeksizin servisimize bekliyoruz.
Efendim, ödeme sisteminde yenilikçi bir model yarattınız. Onu da biraz anlatır mısınız?
Tabii ki bu zamana kadar satılan ikinci el araçlarda, sıfır araçlarda ve beyaz eşyada, cep telefonunda yapılan bir sistem vardı. Bu kredi kartsız ve senetsiz vadelendirme ve taksitlendirme sistemiydi. Biz bunu Türkiye'de ilk defa otogrup servisleri olarak servisimizde servis ve bakım kampanyaları olarak hizmete sunuyoruz. Müşterinin kredi kartı ve senedi ya da kefili olmaksızın sadece TC kimlik numarasını girerek 1500 TL'nin üstündeki tüm onarımlara 12 aya kadar 0 faiz, 36 aya kadar da vadeli olarak ödeme imkanı sunuyoruz.
Son olarak tekrarlayalım. Burada ne tür hizmetler veriliyor?
Burada satış sonrası hizmetlerin tümünü veriyoruz. Marka gözetmeksizin aracınızın bakım, periyodik bakım, elektronik, ön takım ve onarım, tamir, kaporta, boya tüm işlemlerini servisimizde bulabilirler müşterilerimiz.
Sadrettin Bey, burayı bir tarif ederseniz izleyicilerimiz için sevinirim.
Tabii ki İzmir Yolu Caddesi üzerindeyiz. Uludağ Üniversitesi'nden Bursa'ya gelirken Kafkas Pastanesi'nden 100 metre gerideyiz. Bursa tarafından gelirken de Özlüce Köprüsü'nün yanındayız.
Efendim, resmi açılışınız tam olarak ne zaman yapılacak?
Resmi açılışımızı peyzaj ve çevre düzenlemelerimiz bittikten sonra Eylül sonu gibi planlamaktayız. Mutlaka bunu müşterilerimize sosyal medya ve diğer medya aracılığıyla duyuracağız.